Herkese merhaba, ben Ertan Öztürk. Small Basic serimizin ilk videosuyla birlikteyiz. Bu videoda Small Basic nedir gibi konulara değinmeyeceğim. Small Basic ile ilgili daha detaylı bilgi edinmek için ertanhocam.com'da yayınladığım ilgili yazıya göz atabilirsiniz. Aşağıya linkini bırakıyorum, oradan erişim sağlayabilirsiniz. Biz burada direkt kod yazarak başlayacağız. Yazılım dünyasında şöyle bir gelenek vardır. Yeni bir programlama dili öğrenirken ilk kodumuzda içine girdiğimiz bu yeni dünyaya bir selam çakılır. Biz de bu geleneğe uyalım ve ilk kodumuz ekrana merhaba dünya yazdırmak olsun. Bunu yapmaya başladığımızda Small Basic bize fazlasıyla yardım edecek. Şu kodu yazmak istiyorum. Text window. Ben daha text yazarken zaten Small Basic bana yazabileceğim kodları önerecektir. Siz buradan lazım olan kodu seçebilirsiniz ya da direkt kendiniz de yazabilirsiniz. Text window nokta WriteLine diyorum. Parantez içinde tırnak koyuyorum ve merhaba dünya yazdım. Tırnağımı kapattım, parantezimi kapattım ve yazdığım kodu çalıştırıyorum. Ekrana merhaba dünya yazdırdık. Aslında burada tam olarak yaptığımız şu. Small Basic nesne yönelimli bir dildir. Biz burada Text Window nesnesinin WriteLine özelliğini kullandık. Bu özellik parantez içine yazdığımız ifadeyi ekrana yazdırır ve imleci bir alt satıra indirir. Bu sebepledir ki devam etmek için herhangi bir tuşa basın yazısı benim yazdığım yazının hemen altında yer aldı. Eğer WriteLine kullanmasaydım bu iki yazı birleşecekti. Burada dikkat etmemiz gereken bir husus da şu. Ben parantez içinde ifademi yazarken tırnak içinde yazdım. Metinsel ifadeler kullanırken ifademizi tırnak içinde yazmak zorundayız. Aksi halde sentaks hatası dediğimiz söz dizimi hatası alırız. Yani cümleyi doğru kurmadığımız yönünde bir hata alırız. Bir deneyelim bakalım. Buradaki ve şuradaki tırnak işaretlerini sildim, çalıştırıyorum ve editörüm bana hatamı verdi. Hemen düzelteyim. Peki biz ekrana yazı yazdırdıktan sonra alt satıra inmek istemiyorsak, yazılar peş peşe gelsin istiyorsak bunu nasıl sağlarız? Bunu da yine text window'un WriteLine özelliğinde değil, write özelliğiyle yaparız. Aynı yazıyı bir de onu kullanarak yapalım. Text window nokta write diyorum ve aynı metni aynı şekilde yazıyorum.
Kodumu çalıştırdım. Gördüğünüz gibi alt satıra inmedi. İki yazı birleşti. Yazdığınız uygulamalarda write line'ı, write'ı birlikte farklı kombinasyonlarla kullanabilirsiniz. Mesela örnek vermek gerekirse şu gördüğümüz ekran çıktısını nasıl alırız? Hadi bir deneyelim. Burada 4 tane yıldız var. Bir boşluk, 4 yıldız, bir boşluk, tekrardan 4 yıldız geliyor. Kodlarımı sildim. Text window nokta write line diyorum. Tırnak içinde 4 tane yıldız koydum. Bir boşluk, 4 tane yıldız. Tekrardan 4 tane yıldız. Kodumu çalıştırıyorum. Ve bu sonuca ulaştım. Hadi bir de bunu write kullanarak yapalım. Text window nokta write dedim. 4 tane yıldız koydum. Alt satıra indim. Tekrardan text window diyorum. Yine write. Bu sefer sadece bir tane boşluk bıraktım. Alt satıra indim. Yukarıdakini tekrar kopyalayıp yapıştırayım. Tekrardan yazmayayım. Ve son olarak text window nokta write line dedim ve 4 tane yıldızımı koydum. Çalıştırdım ve aynı ekran görüntüsüyle karşılaştım. Yani bu demek oluyor ki programlamada biz aynı sonuca farklı yollardan da gidebiliyoruz. Şimdi sıra sizde. Ekranda gördüğünüz ekran çıktısına siz de ulaşabilir misiniz? İlk videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.